He yok. Evet.
Arkadaşlar Türkiye İç Anadolu Şampiyonlar Turnuvası bugün başladı, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu. Ee, şu anda yirmi sekiz vilayette e, bölgesel sorumlumuz yoktur. Kendimiz gidip puanlıyoruz arkadaşlar. Kupamıza da yazılımlar başlamıştır arkadaşlar. Benim kuşum güzel, ben de kuşumu uçurmak istiyorum diyorsanız hepinizi de bekliyoruz ayrıca. Arkadaşlar sarı yavru, dumanlı yavru. İkisi de yeni başlamış arkadaşlar. Taban fiyat beş yüz T L.
Bu telefon es önceki telefon mu sen abi? Değil mi? Değiştirdim. O daha mı büyüktü?
Yok aynı.
Arkadaşlar Türkiye İç Anadolu Şampiyonlar
Aynı mı? He.
Evet, aynı.
Turnuvası canlı mezatındasınız arkadaşlar şu anda. Kırıkkale Güvercinler Derneği'ne destek amaçlı yaptığımız mezatta çok büyük paralar talep et, et, etmiyoruz arkadaşlar. Sadece destek amaçlı, derneği ayakta bulundurmak amaçlı beğendiğimiz kuşlardan mezata çıkartıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce canlı yayınımız bir kesildi. Tekrardan açtık. İnşallah. Bakalım.
Arkadaşlar yeni başlamış iki tane yavru. Yuva kardeş ikisi de. Taban fiyatı beş yüz T L. Yerimiz Kırıkkale arkadaşlar. seksen bir vilayete gönderim yapıyoruz. Güzel kuş uçurmak isteyen, Kırıkkale kuşu beslemek isteyen arkadaşlar, kuşlarımız güzel.
Yok.
Arkadaşlar kuşların taban fiyatı beş yüz T L. Kuşlar yeni başlamış yavrular. Dumanlı sarı. İkisi de yuva kardeşi. Arkadaşlar iki tane yeni başlamış yavrumuz var. Taban fiyatı beş yüz T L.
Kuşlar yeni başlamış arkadaşlar. Altlarını yeni yeni sıkılıyorlar. Doğru mu başkanım?
Doğru. İk, ikisi içeride dönüyor.
İkisi de içeride perdahlı arkadaşlar.
Oyun. Dişisi bir saat, bir buçuk saat uçuyor. Erkeğe daha yukarıda dört beş takla fişek yapıyor.
Evet.
Çökmüş kuş değil erkek. Ama inerken taklalı iniyor. İçeride ikisi de dönüyor. Erkek tekte değil yani. Teke yeni biniyor.
Evet. Evet başkanım. Arkadaşlar Türkiye İç Anadolu Şampiyonlar Turnuvası canlı mezatındasınız arkadaşlar şu anda. Derneğimize destek amaçlı yapıyoruz. Çok büyük paralar talep etmiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şampiyonamız iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu şampiyonumuzda bugün itibariyle kuş uçurmalar başlamıştır arkadaşlar. Aleykümselam Numan abi, saygılar. Eyvallah abi. Arkadaşlar ben kuş uçuracağım diyen arkadaşlar varsa bu kuşları alsın bu yavruları. Yeni başlamış sarı biz bir, bir buçuk saat havada kalıyor arkadaşlar. <clears throat> Taban fiyatı beş yüz T L dedik arkadaşlar. WhatsApp numaramız ve YouTube kanalımız bu arkadaşlar. Buradan da takip edebilirsiniz. WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz bize.
Hani şu kuşları da çıkaralım olmazsa bunları alalım bunları.
Tamam başkanım.
Evet arkadaşlar, talep yok ise
Yok marka değil, ayağındaki boncuk var.
bu, hay bu hayvanları alalım abi.
Kardeşim. Tamam başkanım.
Şöyle koyalım. İkisi de. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir boz benekli bir hayvan bıraktık. Dişi yavru. Mehmet erkek mi yoksa bu ya? Erkek erkek. Erkek değil mi? He. Erkek arkadaşlar hayvan. Erkek bir hayvan bıraktık, boz benekli. Bu hayvan bir buçuk iki saat havada kalıyor arkadaşlar. yirmi tane falan net hedefine yapıyor.
İnşallah.
on ile yirmi metre arası yapıyor. Ortalama on beş metre oynuyor hayvan. Ses tonajı falan güzel. Altı çok güzel, sıkı. Şu anda hazır arkadaşlar. Almak isteyen var ise açılış beş yüz T L ile açılışını yapıyoruz arkadaşlar. Katılım olmadığı için, katılım sayısı olmadığı için abi şey değil.
Bir perdelayalım abi kuşu.
Hemen alim.
Evet, içeride hayvan oyunlu zaten. Kendini belli ediyor. Arkadaşlar boz benekli erkek yavru. Bir buçuk iki saat arası havada kalıyor.
Karantina.
yirmi tane yapıyor. Kuş da garantili arkadaşlar. Gerçekten on ile yirmi metre arası fişek yapıyor arkadaşlar. Ortalama on beş metre oynayan bir hayvan. Almak isteyen arkadaş var ise alıp hazır hayvan uçurabilir. Gerçekten, gerçekten güzel bir hayvan arkadaşlar. Altı çok sıkı, kaya gibi. Altı çok sıkı, havada kalıyor. on ile yirmi metre arası fişekleri var. üç, dört, beş taklayla fişek tutuyor arkadaşlar. Boz benekli erkek bir yavru arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kuş garantili arkadaşlar. yirmiye yakın atlıyor hayvan. on, on beş yirmi metre arası fişek tutan bir hayvan.
Seyredilip alındı dernek.
Seyredilip alındı arkadaşlar. Bu kuş garantili.
Maşallah güzel de pratik de bir hayvan. Gerçekten.
Çok güzel masal ya.
Evet.
Kuvvetli basıyormuş yani. Şu kuş var ya.
Hızlı bir hayvan.
Şu kuş yerinde yani seyrettik ama güzel.
Evet.
Evet Mehmet Fırat Başkanım.
Biz bu dernek için bu kuş seyredilip alınan bir kuş. Yani biz İhsan abi de seyretti, ben de seyrettim bu kuşu. onla yirmi metre, yirmi beş metre arası üç dört beş tane dönüyor. Dernek olarak garanti verip arkasında verebilirsiniz bu kuşu. Sıkıntı değil. Çünkü seyrettiğimiz bir kuş bu kuş.
Aleykümselam abi, sağ olasın abi. Arkadaşlar bu kuş garantili bir kuş arkadaşlar. Dernek olarak Kırıkkale Kuşlar Derneği olarak bu kuşu alın uçurun arkadaşlar.
Uçun adam sevmezse derneğe geri göndersin bunu.
Beğenmezseniz sağlıklı bir şekilde geri gönderemiyorsanız paranızı iade ederiz arkadaşlar. Bu kuş izlenmiş alınmış kuş arkadaşlar.
Yeter ki uçurucu olsun.
Çok hızlı bir kuş arkadaşlar. Boz benekli erkek yavru değil mi kuşlar abi?
Yani.
Evet.
Kuş yavru ince tüyünü dizmiş. Kuş hazır arkadaşlar. Evet. Şu an itibariyle kuş hedefine net yirmi tane rahat yapıyor. Fişek de pratik. üç, dört, beş takla.
Abi bunun taban fiyatı ne abi? Arkadaşlar kuşun taban fiyatı bin T L.
Arkadaşlar bu kuş garantili olarak dernek Kırıkkale Derneği adına garantili olarak satılan bir kuş arkadaşlar. Kuş hakemlerimiz tarafından izlenmiş ve satın alınmış bir kuş. Yani kuş uçuracağım diye, diyen varsa, seyisliğine güvenen varsa alsın bu kuş uçursun. Rahat yirmi tane hedefine giren bir hayvan. Hayvanın on metrede, on beş metrede, yirmi metrede fişekleri var arkadaşlar. Taban fiyatı bin T L. Taklacı Oyun Kuşu Hobisi Severler Derneği garantisiyle satılıyor arkadaşlar bu hayvan. Hakem heyetimiz kuşu izleyip kendileri aldı arkadaşlar.
Bir buçuk iki saat havada kalabiliyor.
Evet, bir buçuk iki saat havada kalan bir hayvan arkadaşlar. Abi taban fiyatı beş yüz. Selçuk abi. Taban fiyatı bin T L. beş yüz lira verirsin de abi. Bu hayvan izlerinde alındı arkadaşlar.
Burada yok.
Garantili bu hayvan.
Bu bizde sekiz kişi. Evet.
Muhammed açamayacağım şimdi kardeşim.
Tabii fark etmez. Ora bura fark etmez. Yani fiyat vermek.
Yok sıkıntı yok başkanım.
Evet arkadaşlar, fiyat vermek isteyen arkadaşlar, gerçekten hayvan güzel bir hayvan. Havada kalan, kalktığı zaman insana güven veren bir hayvan. Yani konar diye bir şey yok. Bir buçuk iki saat havada kalan on yirmi.
Taklalı bir şekilde de hedefine teslim oldu değil mi başkanım?
Evet tabi tabi altı çok sıkı.
Evet.
Net hedefine çalışıyor. Hazır hayvan.
Arkadaşlar hayvan hazır. Kuş yirmi taneye yakın yapıyor arkadaşlar.
Şekerler istiyoruz.
Şekersiz çekmiş.
Kuşun taban fiyatı bin T L arkadaşlar. Bu kuş izlerinde alındı arkadaşlar. Hakem heyetimiz tarafından izlendi, beğenildi, alındı arkadaşlar. Normalde adamların kapısına gitseniz bu fiyatlara vermezler. Biz derneğe destek amaçlı aldık bu kuşu.
Tamam.
Zaten abi de bize o şekilde verdi.
Tamam mı? Tamam.
Boz dumanlı yavru bir kuş arkadaşlar. yirmiye yakın hedefine giriyor hayvan. Hayvan güzel çalışıyor arkadaşlar. Başka yere de konma atma yapmaz. Hedefine de taklalı bir şekilde iniyor. Bizim garantimiz altında arkadaşlar.
Ali'nin konuştuğu bize yansıyor aynı. <laughs>
E daha iyi.
Evet. Ali. Ali kuşların ne yapıyor? Ali uçuruyor mu?
Yavrular başladı evet.
İyi, hay maşallah.
Mehmet'in bir tane yavrusu kaldı. Öbürü öldü zaten.
Evet.
Uçuyor mu Ali lan?
Evet, uçuyor dönüyorlar.
Dönüyorlar mı? Hangisi öldü? Doktor mı?
Ali bir kuş, Ali,
Gökbenekli.
Öldü mü?
Ali sana bir kuş hediye edeceğim dedim. Gel, gel dedim,
Sarı uçuyor mu?
Vallahi gelmedim.
almadın.
Vallahi gelemedim
Evet.
Ali sarı uçuyor mu?
ya.
Evet.
Sarı uçuyor.
Ben yavrular baş.
Arkadaşlar Türkiye İç Anadolu Şampiyonlar Turnuvası canlı mezatındasınız arkadaşlar şu anda. Garantili bir boz kuş koyduk arkadaşlar.
Yavru yeni başlayan iki tane var daha az önce çıkarttım, onları geri kutuya koyduk.
Al, Ali,
Geri çıkar ya. Geri çıkar.
Çıkartırız,
Aleykümselam Hacı
Çıkartır.
sıkıntı yok abi.
Osman Tarıkoğlu Nevşehir'den selamlar, saygılar.
Ama bu kuş hazır arkadaşlar. Bu kuşu almanızı isterim. Bu kuş garantili bir de.
Bereketli kazançlar demiş. Sağ olasın abi, teşekkür ederiz.
Yani havaya attığınızda istediğim, söylediğimizi yapmazsa iade alırız arkadaşlar. Boz kuş yirmiye yakın atlıyor arkadaşlar. on beş metresi de var, on metresi de var, yirmi metresi de var. Yalnız çok seri hayvan.
Daha da güzelleşecek.
Ferit abi taban fiyatı bin T L abi. Bakın bu adamların kapısından bu kuşları alamazsınız o fiyatlar arkadaşlar.
Parasını Hediye verdi ya.
Bu kuşlar hakem heyetimiz tarafından izlenip beğenilip alınmış kuşlardır.
Öbür değil mi? Öbür yok mu?
Aynen. Aynen, aynen. Gerçekten kuş hazır. Gerçekten. Canlı, suratlı bir hayvan. Fişekte pratik.
Hayvan seri ve süratli bir hayvan arkadaşlar.
Aleykümselam Mehmet'im. Sağ ol kardeşim.
Güzel yeri olan varsa, vakti olan varsa bu kuş hazır.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu kuşu hemen kaldırabilir yani. Türkiye'nin seksen bir vilayetine gönderimimiz var arkadaşlar. WhatsApp numaramız da bu arkadaşlar beş yüz otuz altı yüz elli altı otuz bir kırk iki. Semih kardeşim dört yüz üç yüz yok. Semih kardeşim. Ferit abi altı yüz yok. O paralar olmaz. Abi ben Ali. Selçuk abi. O fiyatlar olmaz abi. Bu kuşu izledik biz, çok beğendik bu kuşu abi. Bu kuşun açılış fiyatı, taban fiyatı bin T L. İnanın kapısından alamazsınız. Ferit abi olmaz. O fiyat olmaz abi. Abi biz garantili veriyoruz bu kuşu bakın arkadaşlar. Kuşu garantili veriyoruz. seksen bir vilayete gönderimiz var. Adam için kaçırılmayacak bir fırsat arkadaşlar.
Selam. Çok uzağa gitme abi. Çok uzağa gitme selam.
Efendim?
Öyle kirli bir boz, çok seri. Hakem heyetimiz tarafından izlendi, beğenildi. Zaten direkt amaçlı verdiler bu kuşu bize.
Buyur abi.
Yoksa kapılarından bu fiyatlara alamazsınız.
Yanındayım da şimdi.
bin T L açılış. Arkadaşlar. <clears throat>
Şimdi diyordum, dışarı çıktım söyle.
Evet arkadaşlar, kuşlarımız var daha. Çıkacak kuşlarımız var.
Erkek mi bayan mı?
Bu arada arkadaşlar Türkiye İç Anadolu Şampiyonlar Turnuvası kuş uçumları başladı arkadaşlar.
Erkek yarın gelsin bakalım abi. Hiç çalışmış mı abi?
Şu anda yirmi sekiz vilayetten yazılanlar var. Allah nasip ederse gidip kuşlarını puanlayacağız.
Tamam yarın gelsin.
Kırıkkale Derneği adına yapılan mezat arkadaşlar.
Ben de çalışır gelsin. Çalışır gelsin.
Yani çok büyük paralarda gözümüz yok.
Görüşelim abi, tamam mı?
Sadece dernek ayakta kalsın diye e, hatıra gönlü aldığımız kuşları burada yani bu fiyatları kapılarında alamazsınız yani.
Yarın ne olmasın, telefon telefon falan olursa bana haber edin. Ben bakarım. Bir görüşelim. Çalışmış, çalışmamış, bir çırak mı?
Bu kuş çok güzel bir kuş.
Ne olur?
Bu kuş yirmiye yakın giriyor arkadaşlar.
Sen, sen de biliyor, ben de biliyorum.
Garantili verebileceğimiz bir kuş. Taban fiyatı bin T L arkadaşlar. bin T L.
Yarın gelsin, yarın gelsin, oturup görüşelim. Nedir, ne nedir, ne yapıyor, fiziği nasıl, diksiyon nasıl, çalışır mı, çalışmaz mı, anlıyor musun?
Boz çok seri bir kuş arkadaşlar.
Tamam, yarın gelsin görüşelim hemen. Tamam mı kardeş? Tamam. Tamam kardeşim, tamam, hadi.
Evet.
Eyvallah, evet. Selçuk abi verdi zaten abi. altı yüz lirası geldi arkadaşlar. Yalnız bu kuşun taban fiyatı bin T L arkadaşlar. Arkadaşlar iki haftada bir, haftada bir pazar günleri akşamı mezatımız oluyor. Bakın bu WhatsApp numarasını kaydederseniz kayıt oluşturmuş olursunuz. Biz sürekli kuş çıkartmıyoruz arkadaşlar. Tek tük kuş çıkartıyoruz. Gidip beğendiğimiz yerlerden aldığımız, izlediğimiz kuşları çıkartıyoruz. Boz kuş bir buçuk iki saate yakın havada kalıyor arkadaşlar. Hedefine yirmi tane atlıyor. on metresi de var, on beş metresi de var, yirmi metresi de var arkadaşlar. Taklalı bir şekilde gözümüzle gördük, hayvan yerine teslim oldu. Garantili bir şekilde veriyoruz arkadaşlar bu hayvanı. Taban fiyatı bin T L arkadaşlar. Taklacı Oyun Kuşu Hobisi Severler Derneği Kırıkkale. Dernek.
Halim.
Efendim.
Evet arkadaşlar, talep yoksa kuşu kaldıralım.
O paraların kuşu değil.
Evet.
Evet.
Talep yoksa arkadaşlar hayvan kalkıyor. Şöyle kaldıralım. Şöyle koyduk.
Tamam Selçuk abi dediğin olsun abi. Gel para vermiyorlar, sıkıntı yok.
Tamam, tamam olmasa
Şu hayvanı çıkartsak. Şöyle bir dumanlı perçemli bir dişi hayvanımız. Kanat kuyruk değiştirmiş eke. Bu hayvan da on metre oynayan bir kuş. on metre oynuyor. Şimdi yalana dolana gerek yok. üç takla dönen bir kuş. Şöyle de bir perdah verdirelim. Ne yapıyor, ne, ne diyor bilmiyorum yani.
Tamam abi, sen WhatsApp'tan bana zaten söyledim bir abi.
Hadi bakayım. Evet. Hayvan kendini bırakmış. Öyle alayım. Öyle alayım. Bu kuş da oynayan bir kuş ama yumuşatmış kendini. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir dumanlı perçemli bir dişi kuş çıkarttık. Kanat kuyruk değiştirmiş.
Bizim masa aparatımız var.
Bu hayvanda efendim,
Nerede arkadaş? Masa aparatımız var.
Bilmiyorum ki ne.
Tamam Selçuk Başkanım eyvallah. Tamam bildim şimdi.
Orada, orada daha yavru var.
Mehmet Başkanım hoş geldin. Eyvallah.
Daha yavru var. Bir sarı dumanlı. Onu da orada var.
hayvan biraz şey değil mi? Evet.
Diğer diğer şey göster.
İyi, sağ olun.
Ben bunları almanı tavsiye ederim.
Arkadaşlar bu hayvan da kanadını kuyruğunu değiştirmiş.
Bunları almanı tavsiye ederim.
on metre oynayan bir hayvan. Bir saate yakın uçuyor kuşun üzerine.
Ben bin görüntüsünü izledim bu kuşu. yirmi yirmi lira yaptı arkadaşlar.
üç dört takla oynayan bir kuş.
on metre, yirmi metre vardı ama Kırıkkale kuşu, öz Kırıkkale kuşu aldım.
Neyse o yani, yalana dolana <laughs> gerek yok. Evet.
Hiç, hiçbir arkadaş ismini vermeyin dedi.
Ergun Başkan, takım olunca takım çıkartıyoruz başkanım.
İsterseniz
İki tane
Va, var.
Sarımsak değil.
sarı yavru vardı mesela, sarıyla dumanlı yavru.
Yani o şarkı o şarkı bir kişi değil.
Onlar takımdı. Yuva kardeşleri.
Ha, bunları çıkartalım. Ulan namus. Oldu.
Yeni başlayan yavru var Ferit abi.
Aslında, aslında şöyle arkadaşın ismini verdim de
Evet arkadaşlar, bu hayvan
Mehmet Bayat'ın kuşlarından abi.
bana biraz keyifsiz geldi bu hayvan.
Abi
Şöyle koyayım ya.
var. Çok.
Şu, şu, şöyle bir şu, şöyle bir dumanlı dişi çıkartalım.
Vermeyin, İnan şurada şuna kaç lira? bin lira para
Arkadaşlar bir dumanlı bir dişi çıkarttık.
Eyvallah çılgın çocuk, hoş geldin.
Bu da taklalı bir hayvan arkadaşlar.
Kaçta bin lira vereceksin.
Ee, yaklaşık on gündür filan uçmuyor.
Ben satılması bakma olursa ben kendim uçururum. Mükemmel parayı abi.
Aldığımız yerde adam uçurmamış. on gündür uçmuyor. Yumurtlamış hayvan.
Tamam, tamam abi. O şekilde yapalım.
Yumurta döneminden dolayı uçmamış. Çok çok taklalı bir kuş, mesafeli bir kuş.
Eğer eğer tamam bulunmazsa sen bu sen al.
on gündür yatmış bir hayvan. Çayını al Ali. Çay senin.
Anlatıyor muyum demek istediğimi?
Heh. Şöyle
Tamam. Görüşmek üzere.
yatmış. Allah Allah. Maşallah. Arif Koçak aleykümselam, kolay gelsin demiş. Sağ ol Arif'im, teşekkür ederiz. Aleykümselam. Arkadaşlar bu dumanlı kuş da taklalı bir hayvan.
Aynen.
on gündür uçmamış.
Yüksek abi zaten amacı yüksek.
Yumurtlamış bir hayvan. Kanat kuyruk değiştirmemiş.
Ama ben tamam.
Ben
Yavru ama yumur, yumurtlamış bir hayvan.
Tamam tamam.
Yok
Arkadaşlar YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Ben şimdi TikTok'taki yayını kapatıyorum.
Kapatma.
E, mezatta, mezatta şimdi e, satıp, sattıklarımızı göndereceğiz.
Kapatma.
Satmadıklarımızı ben videoya çekeceğim arkadaşlar. Burada profilimde takip edebilirsiniz.
Hani para para tuttuk diyorlar.
Videolarını atacağım arkadaşlar, tamam. Herkese hayırlı akşamlar.
Evet arkadaşlar. Var mı bu dumanlı dişiye fiyat vermek isteyen? Taklalı mesafeli bir hayvan. Fişekte on on beş dönüyor.
üç yüz doksan kişiye kadar çıktı. üç bin iki yüz beğeni.
on on beş takla fişekte dönen bir hayvan arkadaşlar.
Bu niye kapattın?
Yok. Öyle olmaz abi. Nasıl olur? Adam perişan, elinde telefon, elinde odun, yerde kuş kovalıyor.
Evet.
Öyle şey. Biraz daha.
Arkadaşlar bu hayvana fiyat vermek isteyen var ise dişi bir dumanlı hayvan. Teke binmiş, on gündür uçmuyor hayvan.
Orada vuruyorlar mı?
İçeride de biraz daha sıkmış kendini.
Nerede oluyor?
Orada şey, Seyit işte orada. Olay olay diye.
Ama fişekte taklalı bir hayvan.
Tam zamanlı buraya devam edeceğim.
Aldığımız arkadaşımız fişekte on on beş takla dönüyor diyor.
Biraz daha şeyse ben
Çok mu ya? Zaman yok.
Var mı bu hayvana fiyat vermek isteyen?
Ya üç nokta iki K beğeni geldi lan. üç yüz doksan kişiye kadar çıktı. Muhammed beni aramış.
Yok. Yok, hiç sana katılım olmadığı için sekiz kişi var.
Tamam abi, başka, başka kuş yok abi zaten.
Zaten iki üç tane. He, he.
Kapat tamam. Şey, arkadaşlara teşekkür ederim. Kapat abi. Biz de sohbetimize edelim. Şu arkadaşlar da geliyor zaten.
Evet.
Alo.
Aleykümselam Ramazan Eren.
Aleykümselam kardeşim, hayırlı akşamlar.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyiyim çok şükür. Sen ne yapıyorsun kardeşim Muhammed'im? Allah kolaylık versin kardeşim.
Arkadaşlar bu hayvan da son hayvandı yani. Zaten altı tane kuş çıkarttık. Talep olmadığından dolayı
Tamam kardeşim. Hallederiz. <clears throat> Yardımcı oluruz.
canlıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Tüm katılıcı arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Ee, kaç yaş, yaşı kaç, yaptı bu mesleği, çalıştığı bir yerde ilk defa mı girecek?
Sağ olun, teşekkürler.
Bütün katılım gösteren arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah'a emanet, hayırlı akşamlar kardeşim.
Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Kaç yaşında? Tamam, benim numaram ver, yarın beni arasın kardeşim. Tamam. Hadi Allah'a emanet kardeşim, hayırlı akşamlar, eyvallah.